Kriz yüzünden işten çıkarılan bir yandaş gazeteci ile yeniden seçilemeyen politikacı yurt dışına çıkmışlar. Bir süre yiyip, içip eğlenmişler. Doğal olarak paraları çabucak tükenmiş, iş aramışlar ve bir çiftlikte hayvan pisliklerini ahırdan kürekle kazıyıp çöp arabasına atma işi bulmuşlar. Bir süre çalışmışlar, gayet başarılı olmuşlar. Çiftlik kahyası da onları sevmiş ve hallerine acıyarak size daha kolay bir iş vereceğim diyerek onları yumurta paketleme işinde görevlendirmiş. Bunların irilerini ve iyilerini bu taraftaki kutulara, küçük ve kötülerini bu taraftaki kutulara koyacaksınız demiş. Fakat bizimkiler çok yavaş çıkmışlar. Bu iyidir, değildir, küçüktür, büyüktür tartışmaları ile de işleri aksatmışlar. Onları gözleyen kahya yanlarına gelmiş. Siz ülkenizde ne iş yapıyordunuz diye sormuş. Bizimkiler gazeteci ve politikacı diye cevaplamışlar. Kahya anlamalıydım demiş. Çok iyi bok atıyorsunuz ama iyiyle kötüyü ayırt etmeyi bir türlü beceremiyorsunuz.